Gel.
Günaydın.
Günaydın.
Sana kahve getirdim.
Harikasın. Gece uyuyabildin mi?
Biraz.
Henüz bir haber yok ama umutsuzluğa kapılmak için bir sebep de yok. Yani beklemek, sabretmek çok zor. Bunu tahmin ediyorum.
Murat, bak, elinden geleni yaptığını, hatta daha fazlasını yapacağını biliyorum. Bunun için çok teşekkür ederim. Ama henüz her şey o kadar belirsiz ki. Belki de bir hayalin peşinden gidiyoruzdur. Ben bilmiyorum. Ama yine de desteğin için, varlığın için çok teşekkür ederim. Bu çok kıymetli. Teşekkürler.
Bir hayal ya da gerçek. Eğer sana dairse, seni ilgilendiriyorsa, sonunda mutlu olacaksan ben varım Nazlı.